Hüseyin Bey merhaba. Yerel Zincirler Buluşuyor organizasyonu ile ilgili kısaca düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Marketlerin yaptığı bu organizasyonda işte üreticilerle marketleri buluşturdukları için teşekkür ediyoruz. Güzel bir aktivite, güzel bir olay. Bu sene katılım biraz daha fazla olmuş firmalar açısından. Hoşumuza gitti. İnşallah seneye de katılacağız.
Kaçıncı kez katılıyorsunuz?
Bu yıl ikinci senemiz.
İkinci sene. Peki firmanızla ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii. Firmamız donuk ürünler konusunda Türkiye'nin lider kuruluşlarından biridir. Ürünlerimiz sağlıklıdır, hijyendir. İnsanların, halkımızın donuk hakkındaki ön yargılarını yok etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Her çeşit ürünümüz var donuk olarak, patateslerimiz. Bu arada firma Antep firması olduğu için Antep'in yöresel yemeklerini de ön plana çıkarmak amacıyla çalışmalarımız var. Bunların işte içli köfte, analı kızlı, yuvalama, bayram yemekleri. Bu yemeklerimizi ön plana çıkarıyoruz. Böyle olduğu zaman da hem de Antep yöresinin bayram yemeklerini, özel yemeklerini Türkiye genelinde tanıtıyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz pebev ailesi.
Teşekkür ederim.